Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün bahçemden son domatesimi topladım. Soğuk da şey olunca domates daha güzel bir lezzetli olmuş. Böyle bir turşu yapmaya karar verdim. Ezme. Ezme turşu bu. Domatesi çektim. İçine biraz şunu da göstereyim. Ezerken çekerken aklıma gelmedi arkadaşlar videoyu çekmek. Sonradan aklıma geldi. Biber, kırmızı kapya biberi çektim. Domates çektim. Çin biberi, normal biber, acı, maydanoz, nane. Bunlar hep çektim. Şimdi sarımsağımı soyuyorum. Biraz da sarımsak çekeceğim içine. Sarımsağı da içine çekeyim. Sirkesi, tuzu arkadaşlar. Böyle bir kaşık turşusu olacak bu. Sarımsağımızı da çekelim arkadaşlar içine. Arkadaşlar şöyle bir çay bardağı sıvı yağ koyuyoruz. Herhalde yeterli. Az daha alalım. Bayağı bir çok olmuş. Şöyle 1,5 su bardağı, çay bardağı yeterli bence. 2 çay bardağı sirke de yeterli. Öyle arkadaşlar. Şöyle turşu tuzu, kaya tuzu deniyor, turşu tuzu deniyor arkadaşlar buna. Bu tuz çok güzel oluyor turşulara. Şöyle 2-3 kaşık atsak yeter bence. Biraz da limon tuzu atalım. Şöyle az bir şey atsak limon tuzunu yeter.
Arkadaşlar ezme turşularım hazır. Bayağı da çıktı. Bakar mısınız şöyle? Allah'ım ağız tadıyla yemek nasip etsin arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.